Herkese merhaba. Avustralya açıkta artık final günleri geldi çattı. Önce kadınlar eşleşmesiyle ilgili size tahminlerimi vermek istiyorum. Osaka ile Brady arasında oynanacak olan kadınlar finalinde Osaka'nın daha ağır bastığını söyleyebiliriz. Önemli karşılaşmalardan çıktı. Aslında Muguruza karşısında neredeyse turnuvadan eleniyordu ama Muguruza'yı geçtikten sonra özgüvenini tekrar geri kazandı ve çok daha etkili bir oyun oynuyor. Brady ise saf hücumcu fakat işin savunma yönüne gelindiğinde Osaka ile mücadele edebilecek durumda değil. Uzun bir set eğer çıkartmayı başarabilirse maçı da uzatmayı başarabilir bence Brady. 19.5 oyun üstü burada mantıklı bir seçimmiş gibi gözüküyor. İkinci karşılaşma ise bu sefer de erkekler finali. Medvedev ile Djokovic karşı karşıya gelecek. Ben burada 20 maçtır kazanan Medvedev'in tarafında olmayı biraz daha mantıklı buluyorum. Tabii ki karşı tarafta Novak Djokovic var. Avustralya Açık finalinde bugüne kadar hiç kaybetmedi. Yine bu karşılaşmanın az da olsa favorisi ama Medvedev'in şu anki oyunu en iyi üçlü diyebileceğimiz Federer, Nadal ve Djokovic'e en fazla yaklaşmaya başaran isim olduğunu söyleyebilirim. Ve Medvedev'in bu karşılaşmada turnuva boyunca hafif sağlık sıkıntıları ve sakatlıkları da olan Djokovic karşısında biraz şansının olduğunu düşünüyorum. Eğer biri Djokovic'i mağlup edebilecekse o kişi bence Medvedev olabilir. Herkese kuponlarında bol şanslar dilerim.